Yeni bir videodan merhaba. Az önce bir video yükledim. Şimdi yeni bir video başlatıyorum arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi dedik biraz dışarı çıkalım, hava alalım, gezelim. Yine bizim aynı tayfa. <laughs> Enişte. Efe de bizimle bu sefer, annemleri bırakmadık. Dedik hava güzel, onu biraz çıkartalım. Böyle bir yemeğe, tatlı yemeğe, ne yemeğe gideceğiz bilmiyorum ama artık ilerleyen dakikalarda görüşürüz.
Gidiyor feribot.
Bu, bu deşler onu oraya ki.
Nasıl götürmez?
Yok.
Yo, gidiyor.
Bak çok uzaklara giderse boğulur de.
Çok limon dökmeyin işte.
Ellerini sen bulaştırma. Biz halledeceğiz. Biz halledeceğiz. Sen ellerini.
Ya onu biz yiyeceğiz. Sevmiyorum ben limon. Biz karışık ızgara söyledik arkadaşlar.
Bak Mahmut. Yok yemem.
Hı? Tamam. Sen bilirsin.
Nasıl, güzel mi arasında?
Adam hiç de tuz koymamış ki. Adam bari biraz koymuş.
Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Dün günlerden pazar günüydü. Biraz dışarı çıktık. Böyle çekebildiğimi çektim. Çok fazla çekemedim çünkü sohbet, muhabbet, e, biliyorsunuz bu ekip tatile gidiyor ve e, tatil için planlar yaptık. İşte nereye gidilir, nasıl gezilir falan pişman. Böyle pek fazla kamera elime alıp açamadım. Bugün de saat, bugün de pazartesi. Saat şu an yedi, yedi buçuk falan olması lazım. Evet, yedi buçukmuş. Eve geldim, yemek yedik. Şimdi Yasin'le Efe berbere gittiler. Efe'nin böyle biraz saçını kesilmesi lazım çünkü çok uzamıştı. Benim de gelen birkaç kargom var. Dedim ki onları bir göstereyim size. Daha tabii ki gelmesi gereken bir sürü kargo var ama böyle geldikçe artık paylaşırım sizinle. Şöyle bir takı alışverişi yaptım. Takı eksiğim vardı gerçekten. Buradakiler neymiş? Evet. Şöyle bir bilekliğimiz var. Çakma Pandora'mız var <laughs> yani. Şunu şöyle görmüşken alayım dedim. Tatlı duruyor. Şöyle kalpli. Daha sonra şu iki tane kolyelerden aldım. Bakın çok şıkmış gerçekten. Ve onun böyle bir bilekliği var. Şöyle bir bileklik aldım. Bu yoncalar bu sene çok meşhur. Ve böyle bir bilekliğim neden olmaz?
Evet. Daha sonra şöyle Bargello'dan iki tane vücut spreyi aldım. Bunları da inanın rastgele aldım. Yani hiç kokusunu bilmeden aldım. Çünkü, e, önüme çıkıyordu sürekli. Çok da övüyorlardı. Bir alayım denemek istedim. Şöyle biri Oriental diye geçiyor. Bir de No yüz yirmi iki diye geçiyor. Hemen bakmak istiyorum. Aa, güzel. Güzel. Tam yaz kokusu. Güzel bu. Bir de şuna bakalım. Aa, bu daha güzel. Bu daha güzel arkadaşlar. Evet. Bu tam böyle şekerli sakızlar olur ya, onların kokusuna. Yani fena değil. Şimdilik beni biraz idare etsin yeter. Sonra şöyle bir kargom var. Bunu Instagram'da bir butikten aldım. Sinem Kıvanç diye geçiyor. Ben oradan alışveriş yapıyorum. Gayet güzel ürünleri var. Ee, şimdi tatil için de böyle birkaç bir şey almak istedim. Bakalım neler almış. Şöyle bir not çıkıyor. Elbise almıştım arkadaşlar. Bakalım. Ne almışım ben de hatırlamıyorum. Şöyle bir yeleğim var. Leopar modasına bir ayak uydurayım dedim. Evet. Çok tatlı bir yelek. Daha sonra şöyle bir elbisem var. Şöyle tek askılı. Şöyle bir elbise. Bayağı da uzun. Şöyle bir tane pantolon aldım. Böyle çok güzel yazlık incecik bir tiril tiril pantolon. Ama keşke medium alsaydım ya. Tüh, small almışım bunu. Şöyle Massimo etiketi var bu arada. Massimo muadili. Ama keşke medium alsaydım. Şunları bir deneyelim sizinle. Evet arkadaşlar, yelek medium ama bir büyüğü alınabilirmiş. Keşke bir büyük beden alsaymışım yani large alsaymışım. Ee, pantolon da böyle. Pantolonun burası çok güzel ama paçası kısa. Ya tam kısa olsaymış, acaba açtırma payı var mı?
Yok. Yani bilemedim. Medium evet büyük olurmuş. Small tam oldu ama ay, aynada kirli. Kusuruma bakmayın lütfen. Yani bakın paçası çok kısa. Bilemedim. Sizce? Bu da şöyle biraz açtım. Çok şık ama belki large'ı mı daha iyi olurdu? Ay bilemedim ya. Yani bu hadi bir nevi bunun önünü açık da giyerim ama pantolonun paçasından emin olamadım. Çok sırıtmıyor ama sizce? Siz bana yorumlarda yardım edin lütfen. İade mi edeyim yoksa kalsın mı bilemedim. Diğeri de bu arkadaşlar ama önü çok açık. Ve boyunu hiç beğenmedim. O kadar ara bir boy ki bu nedir ya? Boyunu hiç beğenmedim. Hadi önünü bir nevi kapatabiliriz şöyle. Ama arkası da şöyle açık biraz. Ama boyunu bilemedim. Sizce? Şöyle çok tatlı bir kumaşı var aslında. Ama boyu... Ay bilemedim ya. Şöyle bir şey. Çok ara boy ve anlamadım. Bilmiyorum. Bir de bu var arkadaşlar. Bu en tatlısı, en rahatı giy çık elbiselerden biri. Şöyle. Boyu da güzel. Kumaşı da güzel. Her şeyiyle şöyle tam. Şöyle sırtı. Bu çok rahat. Bunu burada bile böyle rahat rahat giyebilirim. Biraz iç gösteriyor. Ee, o yüzden birazcık böyle dikkat etmek lazım ama gayet güzel. Şöyle bir tatlı kumaşı var. Karanlığa kaldığım için pek fazla ışık yok. O yüzden belli olmuyor ama yani aralarında en beğendiğim bu oldu. <laughs> Ee, artık yapacak bir şey yok. O siyahı da kararsızım.
Hadi yeleği öyle böyle giyerim. Pantolon da idare eder. Hani evde giyerim, bir yere gidince giyerim A V M'de falan fişman. Onlar da okey. Ama o siyah elbise o kadar kararsızım ki anlatamam size. Yani alıp da giymemek için almak da istemiyorum. Bu da böyle bir şey. Bu tatlı. Bunu beğendim. Neyse artık bakacağım. Herkese merhaba. Ertesi günden ertesi güne atladığımız videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şu halimden de anlayacağınız üzere ter içindeyim. Yemek yapıyorum. Yasin Bey şakşuka istedi. Yanına zeytinyağlı dolma yaptım. Böyle hemencecik, o kadar vaktim azdı ki gelir gelmez hemen inanın ki atıldım. Yani video çekmeyi de şimdi akıl edebildim. Ee, kargolarımız var. Onları göstereyim. Başka ne yaparız bilmiyorum inanın ki. Bir soda açtım içiyorum. Bugünkü sıcağı anlatamam. Bu çok farklı bir sıcak yani. Oh, evet arkadaşlar, şimdi gelen böyle birkaç kargom daha var. Bu da şöyle bir küpe alışveriş. Şöyle setli halinde küpeler aldım böyle. Çok almadım ama. Şöyle bir küpemiz var. Bir set var. Ama böyle küçük kullanışlı küpelerim yoktu. Şunun şöyle gold renginden aldım. Şöyle dört tane küpe almış oldum. Daha sonra Efe'ye bir terlik aldım. Şöyle markadan. Bunları linkini bırakırım size. Bunu açtık şimdi gösterdik ama çok tatlı bakın. O kadar tatlı ki. Şöyle. Siyahı yoktu hiç. Şöyle siyah günlük. Hani orada burada giysin diye. Şöyle çok tatlı terlikler aldık. yirmi dokuz numara bizim ayağımızın numarası. Gayet de oldu. Tam oldu yani. Şöyle bir paketim var.
Bu da bir şahmeran. Şahmeranım benim koptu arkadaşlar. O yüzden şöyle çok tatlı bir şahmeran aldım. Bakın o kadar güzel ki. Bir tane başka da bir şey almamışım. Almışım. Bir tane daha var. Bu ne? Yani bu Rexona'nın deodorantından aldım. Bunu geçen kimden aldım? Kardeşimden aldım. Dibindeydi. Onu aldım, kullanayım dedim. O kadar güzel ki. Diğerlerini kesinlikle almayacağım. Bunlara, bunu almaya devam edeceğim. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kurutuyor böyle terinizi. Ben çok beğendim. Bunu da böyle aldım. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisiniz. Ben ve bu kırık tripodum. <laughs> Karşınızdayız. Yine bir hafta içerisinde çekebildiğim kadar video çektim size ama o kadar yoğun çalışıyorum ki inanın vaktim asla olmuyor. Beni çalışıp bu işi yapanlar çok iyi anlıyordur. Asla vakit bulamıyorum, yetişemiyorum yani. Hem burası hem iş hem ev. Bir yandan yetiştirmeye çalışıyorum. İşten hızlı hızlı gelip yemek yapmaya çalışıyorum. Ortalığı toplamaya çalışıyorum. Bunları yaparken video da çekmek istiyorum tabii ki ama olmuyor yani. Bir türlü olmuyor. Efe okula gitmiyor. Annem bakıyor bu süreçte. Ee, o yüzden onu alma telaşı falan fişman, inanın o kadar karman çorman günler yaşıyorum ki size anlatamam. Ben de buraya çok vakit, her şeyimi çekmek istiyorum, her şeyimi paylaşmak istiyorum ama bana yazıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz Reyhan video nerede, nerede diye. Ee, inanın ki ben de istiyorum arkadaşlar ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum yani. Böyle ona bölündüm, düşünün. Neyse şimdi gün, ertesi günden <laughs> en son size aldıklarımı göstermişim. Birkaç bir şeyim daha geldi. Ama bu video çok böyle kargo kargo olsun istemediğim için şimdi eve geldim. Ee, Yasin de Efe'yi annemden almaya gitti. Ben de dedim ki şurayı şöyle bir silelim. Süpürelim, tozunu alalım. Camı böyle, şuradaki camı açık bırakıp gittiğim için, bir de tam caddenin üzerinde olduğumuz için içeriye çok fazla toz giriyor. O yüzden şöyle şurayı bir sizinle süpürelim. Şu yastık kılıflarını yıkamak istiyorum şuradaki. Gerçekten çok kötüler. Efe bir şey döktü dün üstüne onu falan filan derken onu da bir çıkaralım. Onu da bir yıkayayım. Böyle yani işten şimdi geldim. Şöyle bir rahat rahat efil efil etek giydim. Şöyle lastikli bu bir Zara'nın eteği. Geçen sezon.
Öyle yani arkadaşlar, açıp size bir merhaba dedi, diyeyim dedim. Bunu böyle çok gözünüze <laughs> sokmuş gibi oldum. Tripodum kırık ama beni idare ediyor. İyi oluyor yani. Ee, şimdi buraları süpürelim.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I
Neyse biz işimize bakalım. Şimdi aldığım birkaç terlik var. Bakın şurada. Onu sizinle size göstermek istiyorum. Öyle de videoyu kapatmak istiyorum. Efe'ye de birkaç bir şey aldım. Sonra ikinci takımım da şöyle şu aslanlı takım. Bunu da çok beğendim ve bir beden büyük almam gerçekten daha güzel oldu. Böyle oversize dursun istiyordum. Öyle de durdu. Şöyle de bir şortu var. Şortu da çok tatlı. Ve şöyle bir takım daha aldım. Bu da böyle grili bejli. Şöyle şurada kahveleri var. Bu da çok güzel bir takım. Bunun da şöyle bir şortu var. Yani Efe'ye aldıklarım bu kadardı. Ama bu takımı çok beğendim. Evet, daha sonra kendim biliyorsunuz ki düğün var. Düğün için elbisem hazır ama ayakkabım yoktu. Ben de öyle aman aman topuklu giyen birisi değilim aslında ama yine de böyle bu tonlarda bir topuklu ayakkabım yoktu. Gayet uygun fiyatlı aradım. Öyle çok pahalı şey, çok pahalı topukluya para vermek istemedim arkadaşlar. Çünkü çok fazla giymiyorum. E, çok fazla düğünleri de sevmiyorum aslında. Şöyle bir ayakkabı aldım. Şöyle çok tatlı, topuğu çok fazla yüksek olmayan, çünkü ben alışkın değilim asla. Şöyle çok zarif, çok tatlı bir topuklu aldım. Elbiseme de gayet uyuyor.
Aslında ben bunu böyle resimde birazcık daha böyle gold sanmıştım da dore gibi geldi. Yani bir tık böyle ama kötü durmadı. Gayet güzel durdu. Fiyatına göre de çok güzel bir ayakkabı. Bakın şurada şöyle ince bantlı. Burada böyle taş detayları var. Topuğu da çok şık. Şöyle çok tatlı bir topuklu ayakkabı. Daha sonra kapatalım. Sonra şöyle babet aldım. Hiç böyle gold bir babetim yoktu. Bunları da benim papuçum diye bir site var. Oradan aldım. İlla ki biliyorsunuzdur. Şöyle çok tatlı. Rengi de o kadar güzel. Şöyle babetler aldım. Bir numara kesinlikle büyük alın. Ben mesela otuz dokuz numara giyiyorum ve kırk numara aldım. Tam oldu. Şöyle çok tatlı babetlerimiz var. Bunları da tatil için aldım. Böyle elbiselerin, eteklerin altına güzel duracaktır. Bu terliklere bayıldım arkadaşlar. Bu nedir? Bakar mısınız? O kadar güzeller ki. Ben de bunun siyahını vardı biliyorsunuz. Geçen sene bunun siyahını kullandım. Ama bu rengi de görünce aynı modelin bu rengini de almak istedim. O kadar tatlılar ki şöyle şurası süet gibi böyle, e, kumaş parçası. Burası da deri. Derisi o kadar yumuşak ve güzel ki bakın. Diğer, diğeri gibi değil. Bu daha kaliteli. Gerçekten bunun görünüşü, ayakta duruşu daha da kaliteli duruyor. Şöyle bunu da böyle almak istedim ve aldım. İyi ki de almışım. Bunu da benim papuçum sayfasından aldım. Bu sitenin linkini size aşağı bırakırım almak isterseniz. Ve gerçekten çok uygun, biliyor musunuz? Yani bunların aynısı bir sürü sitede var ve bin liradan aşağı değiller. Burada bir tık daha uygun. Öyle diyeyim size. Evet, aldıklarım böyleydi. Bu videoyu da burada kapatayım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuz artık böyle tatil yolculuğu, e, başlıyor videosu olur. Bavul hazırlarız, eşyalarımızı toplarız sizinle. Her şeyi birlikte yaparız. Buradan çıkışımızı da birlikte yaparız. Artık bu tatil vlogu bir hafta kalacağımız nasıl yaparım bilmiyorum. İkiye mi böleyim yoksa her gün mü atayım? Üç gün, üçe mi böleyim bilmiyorum. Siz bana yardımcı olun lütfen. Nasıl yapayım? Nasıl izlemek isterseniz yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre hareket ederim. Ee, öyle yani. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.